Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mucize bir maskeyle geldim. Yani böyle bir maske yok. Duyunca, görünce zaten faydalarına inanamayacaksınız. Japonların kullandığı, sır gibi sakladıkları maske artık tüm dünyanın dilinde. O maskeyi bugün gelin hep beraber hazırlayalım. Bir haftalık bir maske hazırlıyoruz ve bunu bir hafta boyunca kullanıyoruz. Daha sonra tekrar yenileyeceğiz. Evet, ana maddemiz pirinç. Pirinç uzak doğuda güzellik için kadınların kullandığı en önemli maske ürünüdür. Evet, pirinçle birlikte güzel, aydınlık veren, yaşlanma karşıtı bir maske yapacağız. üç tane bileşeni var. Bunun ana bileşeni kesinlikle pirinç. Pirincin faydalarından bahsedelim. Dediğim gibi anti aging özelliği yüksek derecede. Aynı zamanda ince çizgileri gideren ve kırışıklık görünümünü ciddi derecede azaltan bir maddedir pirinç. Ve uzak doğuda çoğunlukla e, pirinci beyazlık için, aydınlık görünüm için ve renk tonu eşitliği için kullanılıyor. Türkiye'de de aynı şekilde renk tonu eşitliği ve leke görünümünü azalttığı için sık sık kullanılıyor. Son dönemlerde çok popüler bir ürün aynı zamanda. üç kaşık pirincimizi ekledik. Üzerine bir büyük bardak su ekliyoruz arkadaşlar. Pirinç Japonya'da dediğimiz gibi kadınların güzellik sırrı olarak doğdu. Asyalı kadınların beyaz ve pürüzsüz cilde ne kadar önem verdiklerini birçoğumuz artık biliyoruz. Bunun sırrı kesinlikle pirinç maskesi. Bu pirinç maskesinin aynı zamanda içerisine koyduğumuz diğer ürünlerle birlikte inanılmaz bir anti aging özelliği olacak. Türkiye'de bu maske son zamanlarda leke için çok fazla kullanılmaya başladı. Birçok güzellik merkezinde artık doğal ürünlere yöneldiler ve kesinlikle pirinç maskesini sık sık görüyorsunuzdur. Sık sık uyguluyorlar. Aynı zamanda bu maske göz çevresine de uygulanabildiği için göz maskesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Göz altına dahil uygulandığınız zaman o ince çizgilerin yok olduğunu görüyorsunuz. Düzenli kullanımda gözaltı morlukları tamamen yok olacak. Onu zaten göreceksiniz kullandığınızda. Pirinç bol miktarda papa denilen bir madde içeriyor. Bu cildin aynı zamanda güneşin zararlı ışınlarından korunmasını sağlıyor. İçerisindeki ferulik asit ve alantoin de güneş koruyucu özelliğe sahip. Bu kullandığımız süre boyunca cildimizin güneşin zararlı ışınlarından etkilenmesini de ciddi oranda önlemiş olacağız.
Bilim adamları bu maddelerin C vitamini ile birleştiğinde etkisinin iki katına çıktığını kanıtlamıştır. Biz de içine koyacağımız maddelerle zaten buna C vitamini katmış olacağız arkadaşlar. Evet, haşladık pirincimizi, iyice haşlanacak yalnız. Sonra onu bu kıvam, krem kıvamı haline gelene kadar rondodan geçiriyoruz. Eğer ki biraz katı olursa içerisine bir kaynamış bir kaşık daha su ekleyebilirsiniz. Pirincin içinde bulunan nişasta cildi ciddi derecede arındırır ve gözenek görünümünü inanılmaz derecede azaltır. Düzenli kullanıldığında görünen o gözeneklerin ne kadar küçüldüğünü kendiniz zaten göreceksiniz. İkinci maddemiz keten tohumu. Keten tohumunun ne kadar mucizevi bir tohum olduğunu zaten eğer araştırdıysanız ya da bu tarz videolar izlediyseniz eminim biliyorsunuzdur. Ama bilmediğiniz, inanın çok daha fazla faydası olduğuna eminim. Keten tohumu bizim ikinci bileşenimiz bu maskede. Bu maskenin anti aging özelliğini en çok sağlayan madde burada keten tohumu olacak. Keten tohumunun içerdiği antioksidan ve fitokimyasal ile yaşlanma belirtileriyle ciddi derecede savaştığını söylüyoruz. E, araştırmalarda bunu okuyoruz sık sık. Kırışıklıkları önler ve ince çizgileri ciddi derecede açar. Düzenli kullanıldığında etkisini görmemeniz mümkün değil. Omega üç bakımından da zengin olduğu için tahriş olan cildi onarır ve ciltte oluşan kızarma, dökülme gibi sorunları tamamen ortadan yok eder. İnanılmaz güzel, pamuk gibi bir cilde sahip olmanız keten tohumuna da bağlı aynı zamanda bu maskenin içerisinde. Sivilceleri yok etmede ciddi derecede önem taşır ve sivilceli görünümü, akneli görünümünü azaltmada inanılmaz faydası var. Bu maske sivilce lekelerini de yok ettiği için sivilce lekeleri için ve sivilce tedavisi için de kullanıma uygundur aynı zamanda. Keten tohumu en güçlü kırışıklık giderici tohum olarak bilinir. Bu yüzden anti-aging maskelerin ana maddesinde mutlaka keten tohumu görmeniz mümkündür. Ölü deriyi ortadan kaldırır, cilde nem ve parlaklık kazandırır. Işıl ışıl parlamış bir cilde kavuşursunuz arkadaşlar. Keten tohumu mucizesi. Evet, keten tohumu da üç kaşık ekledik ve suda kaynattık. Köpürünce ocaktan aldık ve soğuttuk arkadaşlar. Soğuduğu zaman inanılmaz bir jel kıvamı alıyor. Şimdi önce süzgeçle göstereceğim. Çünkü bazen tülbent olmasa olmaz mı diye soruyorsunuz. Bakın, süzgeçle keten tohumunu süzmek pek mümkün değil. Gördünüz mü? Hiç akmıyor. Çok zor. Ama temiz kaynamış, yüksek derecede kaynamış temiz bir tülbentin içerisinde keten tohumunu aldığımız zaman keten tohumunu süzerken o temiz jelinin nasıl aktığını göreceksiniz zaten.
Şimdi gösteriyorum size. Güzelce ellerimizi yıkıyoruz. Kesinlikle maske yaparken cildimizi temizlediğimiz gibi ellerimizi de kesinlikle temizlememiz lazım. Evet, burada görüyorsunuz jelinin nasıl aktığını. Ben ölçüleri aynı zamanda sessiz izleyen izleyicilerim için yazıyorum, not ediyorum her videomda. Sessiz izleyenlerin de ölçüleri not etmesi mümkün. Umarım videomu beğenirsiniz. Burada sık sık hatırlatıyorum. Beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Keten tohumumuz da artık hazır. Şimdi yavaşça üçüncü bileşenimize geçiyoruz. Evet, pirinç hamurumuz hazır gördüğünüz gibi. Keten tohumu jelimiz de hazır. Şimdi bunun ölçülerini nasıl kullanmamız gerektiğini ve nasıl hazırlamamız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu ölçüler bir haftalık maske ölçüleri. Bir hafta size gidecek, buzdolabında saklayacağız. Bir hafta sonra devam etmek için yenisini yapmanız gerekecek. iki tatlı kaşığı pirinç hamurundan koyuyorum. iki tatlı kaşığı, gördüğünüz gibi biraz daha katı bir kıvam. Ve onun için iki tatlı kaşığı da, yani birebir ölçü, ne kadar çok yapmak isterseniz birebir ölçü, pirinç unu ne kadar koyuyorsak pirinç hamurunu aynı oranda keten tohumu jelini de koyuyoruz. Tabii ilk koyarken çok gelmiyor. Keten tohumu biraz daha jel kıvam olduğu için dökülüyor. Biraz karıştırıp sonra tekrar ekleyeceğim, göreceksiniz. Tamamen homojen bir kıvam olması lazım. Üçüncü bileşeni eklemeden önce. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Böyle kıvamı inanılmaz güzel. Kadife gibi cilt yapacak bu maske. Evet, iyice karıştırdıktan sonra geldik. Evet, biraz daha ekleyelim ki biraz daha evet doğru bir kıvam olsun. Bunların ikisini hepsi beraber koyduğumuz ve karıştırdığımız zaman tabii ki daha rahat oluyor. Keten tohumu jelini direkt pirincin üzerine attığımız zaman. Evet, görüyorsunuz krem kıvamı aldı. Şimdi geldik üçüncü bileşenimizi eklemeye. Üçüncü bileşenimiz göz bakımı için önemli bir yer kaplıyor bu maskede. Göz çevresini, evet, gördüğünüz gibi tatlı badem yağı arkadaşlar. Tatlı badem yağı bu maskeye hem cildimize nem katması için hem de göz çevresine bakım yapması için ekliyoruz. Bunu da yarım ölçü, yani bir çay kaşığı kadar ekliyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu dörtte bir ölçü, tatlı kaşığıyla orantılı olarak dörtte bir ölçü diyebiliriz. iki tatlı kaşığı pirinç hamuru, iki tatlı kaşığı keten tohumu jeli ve bir çay kaşığı badem yağı koyabiliriz. Eğer cildiniz kuruysa, çok kuru bir cildiniz varsa bunu iki çay kaşığı badem yağı ile hazırlayabilirsiniz. Ben karma ciltler ve normal ciltler için hazırlıyorum bunu. Benim cildim karma. Ben bunu uyguladım. Zaten video başında gösterdim. Düzenli olarak bir hafta uyguluyorum. Çok memnun kaldım. Hatta en memnun kaldığım maske diyebilirim.
Badem yağının da kırışıklıkları azaltmada, hatta ince çizgileri ciddi oranda yok etmede başarılı olduğunu söyleyebilirim. Göz çevresinde kullandığınız zaman bunu zaten fark edeceksiniz. Aydınlık bir göz çevresine sahip olmak istiyorsanız mutlaka bu maskeyi göz çevresi dahil tüm yüze uygulamanızı tavsiye ederim. Ben ellerime de uyguluyorum. Şimdi bilekte alerji testi yapıyoruz. Bileğe böyle sürdükten sonra bir on dakika bekliyoruz arkadaşlar. on dakika sonra orayı duruladıktan sonra orada bir kızarma ya da kaşıntı olursa bu maskenin içerisindeki herhangi bir şeye karşı alerjiniz olabilir. Lütfen bu maskeyi uygulamayın. Yüzümüze, temiz cildimize iyice temizledikten sonra cildimize aşağıdan yukarıya hamlelerle bu maskeyi uyguluyoruz. Ve bu maskeyi yüzümüzde bir yirmi dakika kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Bekledikten sonra ılık suyla yüzümüzü nazikçe duruluyoruz. Duruladıktan sonra yine temiz kaynamış bir havluyla yüzümüzü tampon hareketlerle kuruladıktan sonra ben nemlendirici sürmüyorum. Çünkü içerisindeki badem yağı cildimi yeterince nemlendiriyor. Ama eğer kuru bir cildiniz varsa mutlaka maske sonrası size uygun bir nemlendiriciyle cildinizi nemlendirmenizi tavsiye ederim. Düzenli kullanımda cilt tonunuzda ciddi derecede açılma, lekelerinizde ciddi oranda azalma ve aynı zamanda cilt tonu eşitlemede ciddi oranda değişim olduğunu göreceksiniz. Ben hepsini karıştırdım gördüğünüz gibi. İçerisine iki üç çay kaşığı badem yağı ekledim. Üzerini kapatıyorum ve bu şekilde buzdolabında bir hafta kadar saklayacağım. Tüm yüze iki günde bir, lekeli bölgeye her gün hatta sabah akşam uygulayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.